Kahraman polislerimizin, jandarmamızın, sahil güvenliğimizin düzenlediği operasyonlar sonucu 93 bin ara kimyasal ele geçirdik. Organize suç örgütlerine yönelik yürüttüğümüz kıymetli basın mensupları, altını çizerek ifade ediyorum. Evet. Şeyde geçsin. Jandarmamız nerede? Gel. Yanımıza alalım jandarmamızı. <clears throat> Resim mi çekiyorsunuz? <clears throat> Tamam mıyız? Değerli basın mensupları, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Bu sabah Antalya'da uyuşturucu ile mücadelemizde yine büyük bir operasyon gerçekleştirdik. İşte bu operasyonun hazırlık sürecinde mahalle ve sokaklarda torbacı diye tabir edilen uyuşturucu madde satışı yapan şahıslara yönelik çok yönlü bir teknik ve takip çalışmaları yaptık. Yaklaşık 4 ay süren bu süreçte şüpheli şahısların irtibatları ve eylem biçimleri ayrıntılı bir şekilde tespit edildi. Elde edilen bilgi ve belgeler doğrultusunda Antalya merkezli olmak üzere 17 farklı ilde geniş kapsamlı operasyonlar düzenlendi. Narkokapan Antalya 2 operasyonumuza 2753 polis, 609 ekip, 1 helikopter, 2 İHA, 3 drone, 1 deniz aracı ve 35 özel eğitimli narkotik dedektör köpeği katıldı. 458 adrese eş zamanlı baskın düzenlendi ve 430 şahsı gözaltına aldık. Düzeltiyorum, 458 şahsı gözaltına aldık ve operasyonumuz halen devam ediyor. Kıymetli basın mensupları, altını çizerek ifade ediyorum. Biz uyuşturucuya savaş açtık. Göreve geldiğimden bu yana kahraman polislerimizin, jandarmamızın, sahil güvenliğimizin düzenlediği operasyonlar sonucu 93.279 zehir tacirini tutukladık. 225 ton uyuşturucu madde, 260 milyon adet uyuşturucu hap ve yaklaşık 18 ton ara kimyasal ele geçirdik. Organize suç örgütlerine yönelik yürüttüğümüz operasyonlar sonucunda 345 narkotik yani uyuşturucuyla organize suç örgütünü çökerttik. Avrupa'da uyuşturucu suç trendleri artarken Türkiye bu eğilimi tersine çeviren çok az sayıdaki ülkelerden biridir. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi'nin verilerine göre 15-64 yaş aralığında hayatının bir döneminde uyuşturucu madde kullandığını beyan edenler Avrupa'da %29'a kadar çıkmışken Türkiye'de bu oran yalnızca %3,1'dir. Yine 2025 Avrupa Uyuşturucu raporunda 1 milyon nüfusa düşen uyuşturucuya bağlı ölüm oranı Avrupa'da 24,7 iken ülkemizde 5,1'dir. Bu rakamlar yürüttüğümüz mücadelemizin somut sonuçlar verdiğini gösteriyor. Ancak biz bir tek evladımızın bile bu bataklığa sürüklenmesini asla kabul etmiyoruz. Bir tek insanımızın dahi uyuşturucuya bağlı olarak hayatını kaybetmesine razı değiliz. Bilinmesini isterim ki biz durmadan bu mücadeleye devam edeceğiz. Operasyonlarımızla onlara nefes aldırmayacağız. Değerli basın mensupları, uyuşturucu meselesi bir güvenlik sorunu olmanın ötesinde toplumsal dokuyu da tahrip eden ağır bir sosyal yaradır. Bu amaçla uyuşturucu ile mücadeleyi sadece bireyi koruma çabası olarak görmüyoruz. Bir aileyi, bir mahalleyi, bir toplumu ayakta tutma mücadelesi olarak değerlendiriyoruz. Bir kişiyi bu illetten kurtardığımızda bir aileyi de dağılmaktan korumuş oluyoruz. Ancak biliyoruz ki mücadele sadece sahadaki operasyonlarla sınırlı değil.
Arzı ortadan kaldırmak kadar talebi yok etmek bu mücadelenin ayrılmaz bir parçasıdır. Bu nedenle rehabilitasyon, eğitim ve toplumsal farkındalık çalışmalarına büyük önem veriyoruz. Bilinçlenmeyle insanımızın bu illete karşı daha dirençli hale gelmesi en büyük arzumuz. Bu duygu ve düşüncelerle bu operasyonun planlanmasında ve icrasında emeği geçen Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığımızı, Antalya Valimizi, Antalya Cumhuriyet Başsavcılığımızı, Antalya İl Emniyet Müdürlüğümüzü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzü ve operasyona katılan tüm kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Uyuşturucu insanlığın en büyük düşmanıdır. Buna cüret eden zehir tacirleriyle ülkemiz ve insanlık adına mücadele etmeye Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bu şehirde zehir satmaya kalkan, zehir dağıtmaya kalkan, zehirle para kazanmaya kalkan herkes şunu bilecek. Biz affetmiyoruz, geri adım atmıyoruz, vazgeçmiyoruz.
Antalya güneşin ilk ışıklarıyla beraber operasyon haberini aldığında şu mesajı da alacak. Zehir tacirlerine Antalya'da taviz yok, huzur yok.